Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlarım. Yepyeni bir videodan hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Yücel var. Yücel hoş geldin.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam, vurma la. Bir önceki benim köylü farmını yapmıştık ve gördüğünüz gibi balkabağı turtası aldım. Yücel de artık kill çekmeyecek. Kill çekerse bana 32 zümrüt ödeyecek.
Aynen.
Böyle anlaştık.
Kim çekmeye başladı.
Artık kill çekmeyecek Yücel. Bugün köylülerle ticaret yapacağız arkadaşlar. Ben şu havuçlarımı büyüteceğim. Havuç karşılığı zümrüt veriyorlar arkadaşlar. O yüzden çok iyi. Havuçları büyüteceğim.
Bayağı iyi yani.
Hop, kemik tozu aldım. Gidiyorum büyütmeye. Fıtı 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 fıtı. Çöp. Evet arkadaşlar, havuçlar toplam, şimdi ticaret yapmaya gidiyorum. Gel bakalım.
Adam bu neydi la?
Kim?
Dur bekle. Kemik kiloyla şey yapabiliyoruz mu?
Oy.
Kemik tozundan başka bir şey.
Yok.
O zaman hepsini şey yapayım oğlum.
Dekorasyon için kullanırdık la. Bu arada karpuz tohumu da ekeceğim ben. Karpuz farmı ve kabak farmı yapıyorum bugün. Tamam.
Oy.
Sen yap lan onu.
Yo.
Aha, domuz piglin gelmiş.
Domuz ne?
Piglin piglin.
O ne?
Bilmiyorsun ya. Hiçbir boka yaradığı da yok. Oğlum bu Yücel niye var ya bu seride? Hemen kabak karpuz farmına bakıp geliyorum arkadaşlar.
Kaç tane?
Şimdi havuç.
Hasan 464'lük şey var la, avuç var la.
Gel takas et. Ama önce bu yak gel.
La köylülerin orada yatıyorum ben.
Tamam git yat. Hayır hayır. Tamam yat hadi.
Mal mısın oğlum, ne bağırıyorsun lan?
Hayır hayır. Arkadaşlar bu arada <laughs> Yücel'in mallığına abone olmak istiyorsanız abone olun.
Yok su hala gelmemiş.
Yücel tam bir mal diyenler abone olun yazsın.
Bu ne la? Aa, 12 tane ekmek aldım.
Ne la?
Sen sıçtın vatan.
<laughs>
Makas sen de bir git. Tam böyle iyi.
Oyunu bir 4-5 bölüm sonra bitirmeyi düşünüyoruz arkadaşlar.
İnşallah.
Gideceğiz, Blaze geçeceğiz oğlum.
İyiymiş.
Tamam zaten ben yaptım yatak.
Tamam git Nether'a.
Nether'a gittikten sonra
Nether'a gittikten sonra.
ne yapacağım?
Ne yapacaksın?
Ne yapacağım ne hadi?
Oğlum gideceksin 15. katmana ineceksin işte. Arayacaksın.
15. katman ne zaman nasıl ineceğim?
Bildiğin ineceksin işte. Kazma kazmayı bilmiyor musun?
Her şeyi yaparak. Mal altın full boşluk, ben buradan nasıl ineyim?
Salak ben yer açtıydım ya orada.
Yok ki.
Oğlum bazalttan kurtulmanı sağlayan bir yer yaptıydım ya.
İşte yok oraya yok.
Nasıl yok oğlum, mal mısın? Yok diyor ya.
Tam gel göster, TP at. Allah Allah. He.
Bura nere la? Ananı.
Allah'ım.
Yanıyorum. Gel.
Gittim benim yünleri mi aldın cidden? Amına oraya attım yünleri mi aldın?
Gel burada işte oğlum, sen mal mısın?
He.
Köylü farmını durduracağım, acayip çok çalışıyor.
Bir elmas set çekmemiz lazım ben sana diyeyim.
Çekeceğiz zaten köylülerden. Bin lan şuna. Bin lan. La bin lan.
Yani güzelim.
Tamam. Tamam mı? Ben şimdi arkadaşlar demir farmına bakıp geliyorum. Uygun bir farm seçip yapacağım.
Kadın
Diyorum oğlum madene inmek şart ya.
bizim şu geçen gittiğimiz maden oraysa orada ben ocağın içine bayağı kömür koydum.
Git git.
İnşallah orada.
Evet oradan.
Başka maden var mı?
Başka maden bilmiyorum, benim bildiğim yok.
Yok değil mi?
Tek ora var işte.
Bak oraya varsa tamamdır. Oraya ben bayağı koyduydum.
Bura mı? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Bura.
Buraya ilk başladığımız yer.
Tamam tam bura.
Ha tamam buraymış. Ben bir atlayayım.
Buraya bir gübre balya koyacağız. İşte Yücel çıktı. Birazdan gelir herhalde. Öyle umuyorum.
Benim bir şey yok, bilgisayar kapandı devam.
Öküzsün oğlum.
Abi kes sikerim ben ha.
Uyu hadi uyu.
Kes la!
Uyu la.
Benim bekliyorsun. Amın dur.
Ya da uyuma lan.
Uyuma.
Bana zombi lazım zaten. Zombi alayım. Mal o kadar yetmez yetmez.
Ne yapayım da? Nasıl yetmez oğlum?
Yetmez. Daha topla biraz daha. 3 stek topla.
Nereden bulacağım hiç
Madenden.
Ciddi misin?
Evet. Hiç olmadığım kadar ciddiyim.
O elmas buldum, elmas buldum.
Helal.
İki tane. Tamam, iki tane elmas. Allah bereket versin.
Onu. Ya.
Aa, şimdi ne yapacaktım la ben? Ben şuradan bir gözlemci yapayım ben.
Hayır, Yücel kafayı yemiş durumda lütfen. Baş sağlığı dileyin. Kum alabilirsin.
Sende yok mu hocam?
Bende yine ince cam var.
İnce cam mı?
Hı hı.
Tam işte ince cam ver.
İnce cam yaramıyor mal. Normal cam lazım sana.
Mal tamam, onlar normal cama dönüştürürüm ben. Dönüştürülüyor ya mal.
Dönüştürülüyor. Dönüştürülmüyor mal. Vallahi dönüştürülmüyor. Bak.
Tamam deneyek.
Salak ya. Benden niye mi bileceksin?
Bakalım.
Evet Yücel sıçtın.
Hop. Dönüştürülmüyor la.
Diyorum ya mal.
Neyse geri koyuyorum camları.
Ananı satayım ne oluyor?
Geri koydum la camlarını.
Fırtına çaktı, bir sürü iskelet doğdu la şurada.
Ben şeyi toplamaya gidiyorum zaten kum.
Topla.
Ben çubuk bile yapamıyoruz, öyle fakiriz yani.
Yün bakımından zenginsin ama.
Harbi gün bakımından oradan bir turizm. Yani gün bakımından acayip zenginiz hatta. Hiç aklına gelmeyecek kadar. 7 tane toprak. Topraktan bol ne var am? Öyle değil mi?
Toprak her yerde var zaten.
O.
Ne lan lan? Hmm. <laughs> Bu ne ama?
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz beyler. Güzel.
Heh.
Kaldığımız yerden devam ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Doğruyu söyle.
Ediyoruz hocam.
Doğruyu söyle.
Doğruyu söylemek gerekirse ediyoruz.
Heh, adam ol şöyle. Güzel, ne yapıyorsun lan?
Kes. Oğlum içini dolduruyorum mal.
Kafayı yemişsin. <laughs> Lan orayı ışıklandır, ışıklandır. Ha tamam, öyle yaparsan ışıklandırmaya gerek yok. Ben şeker kamışlarını toplayayım tekrar.
Kaju yiyorum la. Kaju getireyim mi?
Iy.
Ne?
Iy. Oh. Oh.
Tamamdır.
Tamam. Hadi arkadaşlar, geceyi bekliyoruz. Gece olunca geliyoruz. Zaten yaparım ki.
Hayır yok yani bulacaksın. Kendin bulacaksın tabii.
Kendim farm yaptım ben bir tane de. Öbür farmlardan özenerek yaptım yani.
İşte. Organik ketçap.
Ne diyorsun oğlum sen? Hadi özgürsün, çık git.
Bir buraya gel la.
Dur oğlum, işim var. Yatağı algıladım mı bu? Algılamadım.
La oğlum 12 dakika ara ver de buraya gel.
Hayır oğlum, köylü kaçar yok.
Sikeceğim şimdi.
Farm yapmışsın, doğru düzgün yap lan.
Abi kes amını. Aa bak Hunili vagon ayrıymış geri zekalı.
İyi o zaman.
Malam. Crafting table'dan baktım.
Bayağı iyisin o zaman.
Bir tane daha huni lazım. Al. 5 tane demir istiyor. Bir tane de sandık.
Şunu ver.
O yani bir tane sandık yap. Bak hemen.
Algıladı. Gel şunu da algıla. Algıladı.
Tamamdır. Hunili vagon da yaptık.
Şunu da algıla. Aynen.
Heh, tam böyle olacak oğlum.
Gelsene.
Algıladın artık. Uyu. Tüy. Adam boyu yetmiyor. Heh, bu da uyudu.
Lan var ya ilk defa bir işe yaradın la.
Tamam. Köylüler girdi. Geliyorum Yücel.
Gel benim farma bak.
Sıra zombide.
Ya gel benim farma bak, ondan sonra zombi hallet.
Tamam.
Mal farm böyle çık.
Altını mı yaptın önce?
He 6 6.
Aha boğuk var.
Ses gelmiyor mu oğlum?
Geliyor. Şunu eline al lan.
Üstüne piston koyuyoruz.
Şunu eline al.
Oğlum çok iyi ya. Organik yeter.
Hayır hayır. Boğuk gitti ya. Aha golem doğdu.
Aga be.
İlk golemimiz doğdu. Aha.
Nasıl?
Vallahi doğdu.
He he.
Yemin ederim.
He he.
Aa düştü. Bir tane demirimiz geldi ama daha yapmadım yani. Zombi geldiği için doğdu. Zombi yok şu an burada yani.
Oy.
Şunu ver. Şunu ver. Aynen aynen. Bir tane daha.
Adam enfarminte.
Bekle, zombiyi getirdim. Yanma yanma, gel buraya. Ya mal düştü ya. Ama ikinci golem de doğdu Yücel.
Bu zombiler malla.
Bekle geliyorum ben. Koymuşsun lan. Aha Yücel yapmışsın lan. Gel şuraya da koyacaksın. Oy. Evet arkadaşlar, Yücel ilk defa bir farm yaptı. Tebrik ediyorum.
Lan cam yetmedi ana.
<laughs> Bende iki tane var.
Oğlum adam bu kadar diyordu.
Mal. Neyse tamam, hadi bitirek gel.
Allah'ım evet.
Evet arkadaşlar. Yücel.
Nereden bileceğiz şimdi bunun çalışıp çalışmadığını, nereden anlayacağız?
Nereden anlayacağız biliyor musun? Bunlar büyüyecek böyle. Mal, keşke bu tarafa doğru yapsaymışsın. Göremeyiz ki oradan. Bunlar büyüyecek tamam mı Yücel?
Abi,
Sonra gözlemciler bunu alacak, pistonla bunları kıracak. Anladın mı?
onları biliyorum da o kırıldıkları nereye gitti?
Heh, gel. Gel. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. Demir farm da tamamlandı sayılır yani. Sadece zombiyi getireceğim. Gel kamışın önünde bitirek var mı? Bugünkü videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve hoşçakalın.
Bay bay.